Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağım arkadaşlar. Evet, uzun uzun yıldır Brawl Stars oynamıyordum arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars vakti arkadaşlar. Bakalım ne olacak ve ne bitecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu haritayı çok istiyorum arkadaşlar. Ben biliyorsunuz lakabı haritaları çok severim. Herkes lakap haritası sevmeyen yoktur. Ama arkadaşlar bakalım ne güzel olacağım. Biraz sesini açacağım. Evet arkadaşlar, başlayalım. Hop Leon gel lan buraya. Uzun yıldır oldu arkadaşlar. Bak konuşma. Evet, birinci killimiz geldi. Leon kardeşimiz orada. Bir gol gelir mi? Gelir arkadaşlar. Bana verseydin iyi olurdu da vermedin. Al, canın sağ olsun. Şu geri onu öldürelim. Leon çok sıkıntılı ya. Yemin ederim Leon en sıkıntı karakterlerden biri değil mi? Jack de olmasaydı alırdım. Jack yüzünden valla şu Jack'i öldürmemiz lazım. Bak Leon öyle bir gıcık karakter ki bak şu Leon'u içinden geçesim geliyor ya. Gel hadi gel. Yaklaş. Yaklaşıyorsa at artık şu topu. Sonunda. Sonunda. İşte güzel bir gol geldi arkadaşlar. Bakalım devam edecek miyiz? Evet, devam ediyoruz. Lan lan vurma git. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aa! Alkışlıyor baba bizim gerizekalı Ems. Daha o öldü. Allah be versin seni. Tamam. Tamam, öldüreceksin beni. Her türlü öldürecek Jack. Onu biliyorum. Brawl Stars'ta kim kalmadı ki arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Zula'da çekeceğim arkadaşlar. Bu video arkadaşlar tabii ki de 5 like gelirse arkadaşlar. Bak öğlen artık. Bizim Emza alkışlıyor. Hep emoji kullanırlar. Tamam. Göndersen şey küçük metal bombalarından. Tamam. Jack bana zarar veremez çok. Tamam, attım. Lan. Attım attım. At. Tamam, bitti. Az önce değişik. Evet, devam ediyoruz. Hoppa. Evet, güzel bir maçımızı yaptık. Şimdi arkadaşlar eğlenceli bir maç yapmak istiyorum. O yüzden bunu alacağım. Ve arkadaşlar ben burada arkadaşlar Dynamike alacağım. Nerede benim Dynamike'ım? Evet. Hadi bakalım nasıl bir maç olacak. Videoyu keseceğim, uzun oldu. Evet, hep kesmemin sebebini zaten biliyorsunuzdur. Evet, şimdi devam edebiliriz. Biraz kestim. Evet, hadi bakalım.
Evet, bizim takım güzel duruyor. Hop. Çok iyi, çok iyi. Hadi be. Şunu ye. Aferin. Onu yediğini güzel oldu. Bayağı güzel oldu yani. Yani değil mi? Ben buradan kuleyi vururum. Gelme. Yaklaşma. Hop hop şeyi varmış. Tamam. Tamam. Sıkıntı değil. Lan bizim takım niye tutmuyor? Sizin ben takım gibi şeyini de ağzına kırayım. Dynamite'ım lan ben. Lan takım ağzına kırayım takımın. Lan Dynamite'ım. <laughs> Allah'ım ağlayacağım ya. Ya takım var ya. Bak bu da bir saat atış ediyor ya. Baba. Oynamıyorum ya. Ya gördünüz takımı. Ben ne yapabilirim? Allah rızası için ben şuna bak ya. Daha yeni aldı bak. Tek yapacağımız şey şunlar ya. Tamam aldın, ağzına kırdım. Ne gülüyorsun lan? Ne gülüyorsun lan? İşte bizim takımın mallığı alamıyorlar. Sonra niye noob'lar, niye şeyler. Bak takım, ben kule vuracağım. Siz de şey yapacağız, kuleyi koruyacaksınız. Bu kadar basit. Bu kadar basit yani. Evet. İnşallah benim dediğim yaparlar. Yoksa var ya ölürler. Evet. Şurayı bir bırakacağım. Bir tane. Evet, burada şeyimiz var. Tikimiz var. Ağzına kırdım tiki. Ya Allah razı olsun, sen de git ya. En gıcık olduğum Belle ya. İzin vermiyor. Geçmeme izin vermiyor. Ağzına kırdımın oğlu. Geçmeme. Bak bak. Ay senin ben TNT'ne de tüküreyim. Şeyine de tüküreyim. Herkes izin vermiyor ki vurmama. Bak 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 bak. Bizim takım öyle bir noob ki arkadaşlar. Bak şunu öldürmüyorlar, anladın mı? Öldürebiliyorsun. Niye bir saat bekliyorsun? Onu anlamıyorum. Ağzına kırımın bellesi var. Belle var ya. Her türlü vuruyor kuleye. Zıplama gücü kullanacak. Biliyorum zıplama gücünü kullanacak. Yani Belle oraya geçtiyse belli. Zıplama gücü almış. Ya Allah şuraya geçmeyin ya. Atarım lan kafasına. Taktiğine tükürdümün ya. Ya Allah rızası için şunu öldürün ya. Kanka öldürebiliyorsun. Niye öldürmüyorsun bir saat?
Öldürebiliyorsun, niye bir saat öldürmüyorsun? Bunu anlamıyorum ya. Atlayacak. Hadi atla dostum. Tamam, çok iyi hasar verdik. Şuraya bir 3 tane bir TNT atacağım. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi hasar verdik. Çok iyi hasar verdik. Hasar vermeye devam ediyorum. Buraya bir tane TNT atacağım. Sonra buraya da atacağım. Bizim takım inşallah güzel gider. Bir tane geldi oradan. Oh. Bir tane çok iyi gitti ama. Sakın kule izin verme. Kule izin verme. Kule izin verme. Ağzına kırdım oğlu. Sen öldün. Sen öyle bir şerefsizsin ki. Gidin. Rico ulti alsın. Penny oradan 3 kere vursun. Ben de oradan 3 kere vurayım. Belki hasar veririz. Ağzını kırdığım şey yüzünden. Belli yüzünden. Vermiyorum lan kuleyi. Bak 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 bak. Hala ateş ediyor. Kuleyi alacak yani. Evet arkadaşlar, bu gerizekalardan maç yapılmaz. Ben hemen gidiyorum. Ben sinirlendim artık. Burada bakın, burada ne haritasıymış. Tamam, El Primo gider. Vallahi gıcık oldum. Yemin ederim öyle bir adamlar geliyor ki. Anlatamam size ya. Aga be. Gel bi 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 bi. Bibi gel buraya. Bi bi bi. O videoyu hatırlıyor musunuz? Aga be. Neyse. Sen şunu ye. Bir daha arkadan vurmaya çalışma. Buraya bir şey çakacağım arkadaşlar. Geri zekalı gidemeyecek. Ben de onu alacağım. 2 seviye alacağım. Nani sanıcı. Tamam, Nani ile arkadaş olduk. İnşallah beni öldürmez. Evet, gücümü aldım. Şu an hayvan güçlü. Ölümü gelen yıkarım. Yıkarım. Allah, şey var, şey var. Şurada birisi var. Beni öldürecek. Beni öldürecek. Beni öldürmek için elinden geleni yaptı, ona bir şey demiyorum. Burada iki takım var. Surge'le şey. Surge bana gitti. Aferin. Ve bana ezik diyor. Aferin. Öldüreceğim, sonra görecek eziği. Surge geri zekalı çıktı. Hani arkadaşımız burada. Burada Dynamite'çımız var. Dedemiz var. Gel buraya dedecik. Gel buraya dede dede dede. Tövbe. Oo dede dede. Dede gitti buradan dede dede. Dede iksiri aldı, sıkıntı. Dede bir ulti çakarsa bana sülalemi söver şu an. Ananı satayım.
Tamam. Kızmıyorum. Adam çok güzel oynadı. Onu diyorum sadece. Mis gibi oynadı. Devam. Evet arkadaşlar, adam mis gibi oynamış olabilir ama arkadaşlar bir de arkadaşlar sizden şunu istiyorum. Friendly'lar fucking gelmesi istiyorsanız bu video arkadaşlar 5 like. Neden 5 like? Çünkü <laughs> içimden geldi 5 like. Evet, bu beni ezik sanar. Ama aslında ezik değilim Bull'cum. Seni var ya öyle bir yakarım ki. Ya bu şerefsiz arkadaşlar. Hadi gel. Bul beni sıkıştıramaz. Şöyle bir ulti çakalım. Ne oldu Bul? Ölmem deme. Ne oldu lan? Ezik. Ezik Bul ya. Ezik. Ezik işte arkadaşlar. Bu eziktir, eşittir eziktir yani. Burada birinci olacağım eminim. Kendimi korumak. Allah sizin belanızı versin. Neyse arkadaşlar, video bu kadar oldu. Bir şey sorgulamıyorum yani arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar, sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bu videoya like atın ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.